هذا هو اليوم الذي بشرنا به رسول الله منذ سنوات. لقد سقطت أول معاقل الروم الكافرة في اليرموك، وبإذن الله لن يتوقف أسود الله حتى يسيطروا على آخر معاقل روما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allah'ın arslanları Roma'nın son kalesini teslim alana dek durmayacaktır. Böyle buyurmuştu İslam'ın kılıcı Halid bin Velid Hazretleri Yermük Vadisi'nde. Roma'nın son kalesi düşene dek Allah'ın aslanları durmayacaktır. Evvel Bizans İmparatorluğu'nu düşürdük. Bu birinci Roma idi. Şimdi sıra ikinci Roma'da. Pontus. Son Roma ise başka bir fasıl. Onun da üzerine yürüyeceğimiz vakit Allah'ın izniyle gelecektir. Öyle değil mi Mahmut Paşa?